Dayı sana zahmet bana bir çeyrek daha atar mısın?
Ekmeğim kalmadı. Çocuğu gönderdim. Beş dakikaya kadar gelir.
Yapma ya. Ay.
Al.
Yok yok hadi açsın sen ye.
Al.
Vallahi hayır deme.
Eyvallah dayı.
Bereket versin.
Hadi yürü.
Nereye? Niye soruyorsan. Adliyeye gitmemi engellemedin ama dilsizi peşime taktın ha.
Aynen öyle. Konuşacak olursa vur dedim.
İçeride ne konuştuğumu nereden bileceksin ya anlattıysan?
Çok yakın bir arkadaşım var Ebru diye. Hatta kankim. Onunla bir şey düşündük işte. Dilsiz seni vuracaktı, ben de koşup içeri girecektim. Öyle silahlar falan patladı, hayırdır diyecektim.
İyi.
Odana çık.
Gerçekten sayacağım gün içinde kaç defa komut alıyorum acaba? Köfte için sağ ol.
Ferhat.
Kusura bakma, tatlı uykunu böldüm. Konuşalım mı? O it. O it Gülsüm'ü kaçırıyor. Beni doktoru yakmaya kalkıyor. Sen de şantiyede oyalanıyorsun. Eyvallah. Eyvallah, iyi tamam. Senden bir şey istemiyorum. Yapma da zaten.
Ama o şerefsizi bana vereceksiniz. Nerede saklanıyor? Nerede yaşıyor? Bana söyleyeceksin. Bir bilgi ver bana, bir tanıdık bir şey.
Bilmiyorum oğlum. Adam gerçek bir hayalet gibi. Sana hikayesini anlattım. Hapisten çıktıktan sonra izini kaybetmiştim. O saçma sapan videolar gelene kadar da bir şeyden haberim yoktu.
Ben hayaletlere inanmam. İyi geceler.
İyi madem geldin yarana pansuman yapalım. Kay biraz. Hafif bir kanamam var ama Allah'tan açılmamış.
Kapıdan iyi kapatmış işte. Bir de çenesini kapatsa.
Bir şey değil, geçmiş olsun.
Teşekkür etmedim.
Ben de senden teşekkür beklemedim.
İyi.
İyi. Bir şey söyleyeceğim, ben daha ne kadar yerde yatacağım?
Senin tercihin.
Ben bu yatakta asla yatmam.
O da senin tercihin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim tercihlerime saygı duyduğun için. İstersen bir de şöyle yapalım. Bunun başına böyle benim ismimi yazalım, bir tane minder alalım. Şuraya bir kap su, bir kap mama. Hoşuna giden bir şey yaptığım zaman da ödül maması verir, kafamı pışpışlarsın, olur mu? İlacını alman lazım.
Ferhat, hadi uyan. İlaç alman lazım. Uyumadığını biliyorum. Uyusaydın göz kapakların titremezdi, hadi. Hadi kalk, ne ağır uykun varmış senin ya.
Senin kadar değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.